Verdi. Türk unsurlarına yapılacak herhangi bir saldırı girişiminde katil Hafter unsurları her yerde meşru hedef olarak görülecektir, dedi. Bakan Akar ve komuta kademesi resmi ziyarette bulundukları Libya'da görevli Mehmetçik'le bir araya geldi. Libya Görev Grubu Komutanlığı'nı ziyaret eden Akar ve komutanlar personelle karavandan akşam yemeği yedi. Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Libya, Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi dost ve kardeş ülkelerin güvenliğine katkı sağlamak için elinden gelen gayreti gösterdiğine, göstereceğine dikkat çekti. Türkiye'nin Libya hükümetine desteğinin süreceği mesajını verdi. Bakan Akar, darbeci Hafter'in Türkiye karşıtı sözlerine de cevap verdi. Türk unsurlarına yapılacak herhangi bir saldırı girişiminde katil Hafter unsurları her yerde meşru hedef olarak görülecektir, dedi. Ege, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs'ta yaşanan sorunlar da Akar'ın gündemindeydi. Akar, Türkiye'nin uluslararası hukuka dayalı siyasi çözümler bulma gayretinde olduğunu söyledi.